Her bayrağını sevene aşığım. Ülkesini, toprağını sevene aşığız. Bayrağını, Atatürk'ünü sevene aşığız. Memleketin sanatçısını destekleyene aşığız. Nereden olursak olalım, hangi renk olursak olalım, hangi çizgidiysek olalım ama bir kase çorba içilecektir yer Erzincan, can Erzincan. Anadolu'mu farklı seviyorum. Memleketim Karadeniz'den ayırtmadım. Emin olun ki bir kış günü bile olsa bir evin, bir evde sizlere çıkacak bir yarım çorba bile vardır efendim. O yüzden yaşasın Türkiye, yaşasın Türk milleti, yaşasın bayrak, yaşasın bilim, yaşasın kadın. Eğilmez başım gibi gökler bulutlu efem, dağlar yoldaşım gibi. Sana ne mutlu efem. Eğilmez başım gibi gökler bulutlu efem, dağlar yoldaşım gibi. Sana ne mutlu efem. Yansın kepkenim, yansın güneşten tenim.